Ver pudi pudi amına koyayım.
タカラトミー。
Hadi bakayım. Geliyor ne şey. Taş baba. Esis abi çok ağlıyorsun be. Raptor 8 beyler.
プリプリ。
Geçecek geçecek.
プリプリプリプリギガプリ。みんなで食べよう。ギガプリ。プリプリプリプリギガ プリ。
Tamam Efe. Dur hatta kaydedeyim ben seni.
キリピ ックギガプリ。プリプリプリプリギガプリ。ギガプリ。ギガプリ。ギ ガ プリ。
Raş baba hadi neredesin amına koyayım? Bu kadar bekledi siksen geçmez ki amına koyayım.
ギガ プリ。プリプリ。プリプリ。
Hadi Raş baba götünü sikeyim neredesin be?
すごくでっ かい。
Dur şarkıyı kapattım ya. Lan Raş baba neredesin? Geliyorsun haydi geldi tamam amına koyayım haydi. Dedim oğlum geçecek diye. Ne dedim ben size? Raptor geçecek demedim. O Raptor Frodo at bakayım 10 lirayı kardeşim. At Frodo'cum 10 lirayı. Götan o götünü sikerim. Tersleme yavşak inşallah item hepsi yanar. Ah kanki. Gönder bakayım şimdi. Raptor. 9 yap. Trine çek. Param vardı amcık. Ya Raş Baba yok amına koyayım. Ne 9'u ya? Kardeş ne yapalım biliyor musun Raş Baba? Beni dinle. Bunu satalım. İtem koyalım. Satıp item koyalım. He? Koyalım ya. VB falan atalım. Sen bunu ne 9 sevdalısın amına koyayım? Geçmez ya. Raş Baba beni çıldırtacak yine ya. Yok amına koyayım diyor ya. La iki tane item basacağız amına koyayım. İki item basıyor. GB çek yolluyorum. Allah'ım çıldıracağım. GB satan var mı beyler aranızda? Ne güzel. Sevindim adına. Adına çok sevindim
プリプリプリプリギガプリ。
Sustum.
みんなで食べよう。ギガプリ。プリ プリプリプ リギガプリ。
Puri puri puri. Hadi oğlum adam gelmemiş salaklar.
ビリービップなギガプリ。プリプリプリプリギガプリ。
Tamam tamam.
ギガプリ。ギガプリ。ギガプリ。ギガプリ。プリプリ。
Puri puri. Zaten tut amına koduklarım geçireceğim. Kes.
ギガプリ。プリプリ。ギガプリ。プリプ リプリ プリギガプリ。
Puri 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 diga puri.
みんなで食べよう。ギガプリ。プリプリプリプリギガプリ。
Ya hak!
ビービップなギガプリ。プリプリプリプリ ギ ガプリ。
Oğlum bir tane geç ananı sikeyim lan.
みんなでパーティー。ギガプリ。ギガプリ。ギガ プリ。
Sesi çok mu geliyor? Yok oğlum be az amına koyayım.
ギガプリ。ギガ
Yine bastık hadi bak. Bir tane geç lan. Vay ananı sikeyim be. Kapat şu sol altı. Bak biri KS atmaya çalışıyor. Ben buna sinir olmaya başladım.
プリプリ。
10 lira değil be.
すごくでっか。
Serdar'dan mı gidiyoruz? İçinden bir Serdar'ın şarkıyla geçeceğini söylüyor.
Olmaz oğlum
Ya hak!
Hadi Gökhan.
Geçti. Hadi lan.
Zevk verme.
Sikmek için yaşıyorum seni delice. Geçti. Geçti geçti. Hadi oğlum. Ananı sikeyim be. Yarra yedik amına koyayım. Aa klavye çıktı lan. Lan klavye çıktı. Dur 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 dur. Heh. O zaman dombra be. Başka bir şey yok beyler. Dombra dombra. Başka hiçbir şey yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 4 6. 6 benim öbür bakalım gelmiyorsa. Hadi bakalım. 2 6 mı diyor? Kim 2 6 diyor? Raş Baba ne diyor? 26 santim diyor. Al o zaman. 2 6. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım 2 6. Hadi bakayım Bismillahirrahmanirrahim. Lan geç lan. Ya Emre beddua etmeyin sikerim belanızı. Ya hak! <laughs> Raş Baba, Raş Baba yarrak vardı amına koyayım bizi Raptor 9 attırıyor. Ne? Yarrak vardı amına koyayım. Götümüze girdi mi şimdi? Girdi.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.